E çağıralım gelsin Belgin teyze.
Hayır. İstemiyorum. Çok üzdü beni. Anlasın bensizliğin ne demek olduğunu.
Bence çoktan anlamıştır. Hatta her yerde sizi arıyordur.
Arasın, umurumda değil.
Yahu nerede bu kadın?
Arasın, bulamazsın, delirsin.
Delireceğim Sadri. Nereye kayboldu bu kadın? Niye yok hiçbir odada?
Demek ki burada değil Hulusi amca.
O zaman niye getirdin beni buraya?
Yahu ben çok mu sert davrandım Hulusi'ye? Yani adamcağız özlemiş, kalkmış gelmiş. Belli ki barışmak istiyor. Ben de tersleyip duruyorum. Yok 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 yok. Hiç yakıştıramadım kendime. Gelsin özür dileyeceğim. Hulusi'ciğim.
Başlatma şimdi Hulusi'nden. Zaten bir sürü vakit kaybettirdim bana. Filiz yürü gidiyoruz. Hadi. Hiç öyle gevrek gevrek sırıtma. Belginime ettiğin lafları da unutmadım.
Aa,
Filiz sen hala orada mısın?
aa, geldim baba.
Yürü. Hadi.
Eminsin değil mi uyuduğuna?
Bekle. Artık eminim. Çünkü uyumuyor olsaydı şu anda kapıyı açmış ters ters bize bakıyordu.
Farkına varınca kim bilir ne yapacak.
Bir düşünelim. En kötü evden kovar.
O zaman dua edelim bir an önce farkına varsın.
Üşüdün mü?
Evet.
İçeri girelim istersen.
Yok, istemiyorum.
İyi de bu soğukta böyle dışarıda da duramayız.
Ben gidecek bir yer biliyorum aslında. Gel.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Var bir şey.
Nereden çıktı?
Gülümsüyorsun.
Sen de gülümsüyorsun, ben sana soruyor muyum?
Sor.
Ne oldu?
Önce ben sordum.
Ay çok uyanıksın sen ya.
Öyleyimdir.
Bir şey geldi de aklıma.
Ne?
Ne yapacaksın?
Aynı şey mi aklımıza geldi diye merak ettim.
Senin aklına ne geldi?
Önce ben sordum.
Ay cidden çok uyanıksın.
Çok istiyorum.
Ne?
Filiz'le Ümit'in mutlu olmalarını.
Demek ki aynı şeyi düşünmüyormuşuz.
Hı, demek ki aynı şeyi düşünüyormuşuz.
Neden böyle kelime oyunları yapıp duruyorsun bana?
Çünkü başka türlü o dağda mahsur kaldığımız geceyi düşündüğünü itiraf ettiremeyeceğim. Eğer yanıldıysam çok büyük bir pot kırdım demektir.
Hayır.
Yazlık.
Yok, mümkün değil bu mevsimde. Adı üstünde yazlık. Bu Ankara'daki çiftlik evi. Yok, oraya da gitmiş olamaz. Belki inek sesinden nefret eder. Eder de değil mi Hacer abla?
Tabii tabii. Hatta bir inek vardı evde. Belgin sana ya o ya ben diye res çekmişti.
Hangi inek?
Doğru haklısın. O inek değildi, bendim.
Aa, Hacer abla. Yine döndün dolaştın aynı yere getirdin lafı.
Yalan mı? Bak daha geleli yirmi dört saat olmadı, dayanamadı, kaçtı gitti evden.
Ya seninle alakası yok. Bana sinirlendi gitti.
Doğru. Sana sinirlendi.
He?
Ona haber vermeden bizi eve çağırdın diye.
Aa, Filiz bir şey söyle şu Hacer annene.
Haklı valla. Annemden az çekmedi zamanında.
Sana konuş diyen oldu mu?
İyi valla. Konuşsak suç, sussak suç.
O zaman ikisini de yapma.
Hulusi amca, şu evi ben hiç bilmiyorum ya.
Kusura bakma Sadri ya. Sana haber vermeden aldım. Lafa bak lafa. Ben bilmiyorum bu evi. Sanki otuz senelik emlakçımsın da. Sahi bu hangisiydi ya? Aa, bak ben bunu tamamen unutmuştum. Bu Belgin'e doğum günü hediyemdi. On yıl oldu gitmeyeli. Yerini bile hatırlamıyorum. Belgin de hatırlamıyordur. Hatırlıyorsa da unutmak istiyordur.
Niye?
Boş ver uzun hikaye. Evet, sıradaki.
Yani sen de o geceyi düşünüyordun.
Evet. Bana oynadığın o küçük oyunu. Yok araba bozuldu da, yok geceyi burada bir yerlerde geçirmemiz gerekti de.
Hala inanmıyorsun değil mi?
Hayır.
İyi de ne amacım olabilirdi ki böyle bir oyun oynamak için?
Onu gecenin ilerleyen saatlerinde gördük.
Ne?
Tabii hafif sarhoştum. O yüzden böyle tam anlayamadım o an ben. Ama daha sonra vicdan azabına yenik düşüp itiraf ettin, öyle öğrendim. Ne oldu şimdi?
Yok bir şey.
Ya durur musun bir saniye? Söylediğim lafa mı bozuldun?
Bak, bana bugüne kadar bir sürü saçma sapan laf ettin. Hiçbir umurumda değil. Ama şu söylediğin...
Ne yani? Arabadan inip gitmen mi gerekiyordu? Durup kendini savunsaydın, bana kızsaydın olmaz mıydı yani? Belki ben bunu bekliyorum.
Ne?
Ya belki hala tam olarak neler olduğunu hatırlayamıyorum. Ve sen de her seferinde kafamı karıştırıyorsun anlatırken. Ve ben de bilmek istiyorum belki gerçeği.
Belki de hiçbir zaman tam olarak ne olduğunu öğrenememenin sebebi... hep sanki ben bir suç işlemişim gibi davrandığındandır.
Çünkü belki de ben beni öpmene izin verdiğimi hatırlamıyorum da ondandır.
Sen bana izin vermedin. Yani ben seni zorla öptüm.
Ne bileyim.
Anlaşıldı. O zaman şöyle yapalım. En baştan hatırlayalım olayı. Adım adım üzerinden bir geçelim. Hangi noktalarda anlaşamıyoruz onu bir bulalım.
Tamam.
Şarabı içtin içtin sızdın.
Bak, aa, aa, anlatışa bak.
E yalan mı?
Şarabı içtin içtin sızdın. İnsan alkolü biraz fazla kaçırdım falan der.
O zaman şöyle yapalım. Döndüm bir baktım. Şişe boştu. Nasıl? İyi mi böyle?
Evet, daha tarafsız.
Gözlerin kapalıydı. Yanına geldim. Naz Hanım. Naz Hanım.
Tarık.
İyi misiniz?
Hayır değilim. Ne yapacaksın?
Sarhoşsunuz siz.
Evet sarhoşum. Ne yapacaksın?
Durun ben sizi yatırayım şöyle.
Bir dakika bir dakika. Ben zaten yatmıyor muydum? Ne demek durun ben sizi yatırayım?
Yani böyle başınızı döndürüp
Nasıl döndürüp?
göstereyim isterseniz.
Vallahi iyi olur. Çünkü ben senin anlatışından hiçbir şey anlamadım.
Başını şöyle tuttum. Yaptım, sonra aniden doğruldum.
Ee?